Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz sayma sayıları. Aslında daha önce işleyecektim bunu ama atlamışım. Gördüğünüz üzere 1-2 sayılarının kullanımı, 3-10 arası sayıların kullanımı, 11-12 sayısının kullanımı ve 13-19 arası sayıların kullanımını işleyeceğiz bu ders. Diğerlerini daha sonra anlatacağız inşallah. Şimdi sırayla başlayalım arkadaşlar. Önce sayma sayılarına bakalım. Sayma sayılarına baktığımızda arkadaşlar klasik Arapçada olan şeyler gibi bunda da müennes müzekker ayrımı vardır. Müzekker varlıklar için kullanılan sayıları sağ tarafa yazdım. Müennes varlıklar için kullanılanları sol tarafa yazdım. 20'ye kadar olan rakamları yazdım arkadaşlar. Beraber bakalım. Vahidün 1, isnani 2, selasetün 3, erbaatün 4, hamsetün 5, sittetün 6. Bunlar müzekker varlıklar için kullanılan sayılar arkadaşlar. Müennes varlıklar için kullanılanlara baktığımızda vahidetün 1, isnetani 2, selasetün 3, selatün 3, erbaun 4, hamsün 5, sittün 6, seb'un 7, semanin 8. Bu şekilde arkadaşlar sayılarımız devam ediyor. Burada dikkatinizi çekecek olan şey müzekker varlıklarda 1 ve 2 sayısında arkadaşlar sonunda T harfi yok. Yani müenneslik T'si yok. 3'ten sonrasında müenneslik T'si var sayıların sonunda. Müennes varlıklar için kullanılanlarda ise arkadaşlar 3'ten sonrasında müenneslik T'si yok. Devam edelim sayılara bakmaya. Yine müzekker varlıklar için kullanılan sebatün 7, semaniyetün 8, tisatün 9, aşeratün 10. Müennes varlıklar için ise arkadaşlar tis'un 9, aşrun 10. Devamına bakıyoruz. Ehade aşera 11. Bunlar yani sağ taraftakiler zaten müzekker varlıklar içinde. Ehade aşera 11, isne aşera 12, selâfete aşera 13, erbaate aşera 14, hamsete aşera 15. Müennes varlıklar için kullanılanlara bakalım. İhde aşerate 11, isnete aşerate 12, selâse aşerate 13, erba'a aşerate 14, hamse aşerate 15, sitte aşerate 16, seb'ate aşerate 17 diye devam ediyor. Son 3 sayımız kaldı. Onlara da bakalım.
Sittete aşere 16, seb'ate aşere 17, semaniyete aşere 18, tis'ate aşere 19, aşrune 20. Müennesler için kullanılanlara bakalım 16'dan itibaren. Sitte aşerete 16, seb'a aşerete 17, semaniye aşerete 18, tis'a aşerete 19, aşrune 20. Şimdi biz bu sayıların arkadaşlar kullanımlarına bakacağız. Her biri farklı farklı kullanılıyor. Sayılarımızı tekrar şu şekilde size gösterelim ve hemen neye bakıyoruz arkadaşlar? 1 ve 2 sayısının kullanımına bakıyoruz. 1 ve 2 sayısının kullanımına baktığımızda arkadaşlar özellikleri var. Önce sayılan geliyor, sonra sayı geliyor. Sayılanla sayı arasında müenneslik müzekkerlik bakımından arkadaşlar ne varmış? Uyum varmış. Yani sayılan müzekkerse sayı müzekker, sayılan müennesse sayı da müennes olacak. Bir sayısında sıkıntı yok. İki sayısında arkadaşlar ismin sonuna ikil yapmak için ne getirirmişiz? Şuraya da not almışız zaten. Elif nun getiririz demişiz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Örneklerine bakacak olursak 4 tane örnek yazdım. Bir defter, iki defter, bir araba, iki araba. 1 ve 2 sayısının özelliği neydi arkadaşlar? Önce sayılan gelecek, sonra sayı. Yani önce defteri yazacağız. Hemen yazıyoruz defteri. Defterin Arapçası arkadaşlar, Türkçe'de de kullandığımız gibi defterun, defter. Kaç deftermiş? Bir defter. Vahidun. Defterün vahidun. Bakın önce sayılan geldi, sonra sayı geldi. Defter kelimesi müzekker olduğu için sayının da arkadaşlar neyini kullandım? Müzekkerini kullandım. İki deftere geldiğimizde iki defteri ifade etmek için az önce yukarıda yazmıştım arkadaşlar. İsmin sonuna ne getirin dedim. Elif nun getirin. Bunu unutmuyorsunuz. O yüzden hemen yazıyoruz arkadaşlar. Def, T ne gelecek buraya? Söylüyorsunuz. Elif nun. Defterani arkadaşlar. İsnani. Ne oldu? İki defter oldu. İkisi de müzekkere örnekti. Müennese örnek verecek olursak bir araba. Araba kelimesi arkadaşlar müennestir. Önce neyi yazacağız? Sayılanı, yani arabayı. Hemen arabayı yazıyoruz.
Seyyaretün. Bakın sonunda müenneslik t'si var. O zaman sayımız burada vahidündü. Burada ne olacak arkadaşlar? Vahidetün. Seyyaretün vahidetün. Müennes olduğu için bunu da müennes yaptık. İki arabaya geldiğimizde bunun sonuna ne getirmemiz gerekiyor ikili yapmak için? Elif nun. Hemen yazıyoruz. Seyyare. Buradaki arkadaşlar gördüğünüz T var ya, şu T. Eğer sonuna bir şey birleşirse mutlaka açılarak yazılır. O yüzden ben de açarak yazdım. Seyyaretani. Seyyaretani neydi? Müennes olacak. İsne tani. Bu kadar basit. Önce sayılan sonra sayı geliyor. Sayılanla sayı arasında müenneslik müzekkerlik uyumu var. İkilerin sonuna da ne geliyor arkadaşlar? Elif nun geliyor. Siz bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Hemen 3 ile 10 arasındaki sayıların kullanımına geçiyoruz. 3 ile 10 arası sayıların kullanımına geldiğimizde 1 ve 2 sayısının tam zıttı arkadaşlar. Önce sayı geliyor, sonra sayılan geliyor. Türkçedeki gibi 3 kalem diyorsak yine önce 3'ü yazacağız, sonra kalemi yazacağız. Sayılan çoğul oluyor. Sayılanın arkadaşlar tekil hali gelmiyor. Sayılan çoğul oluyor. Sayılanın son harekesi esre olur. Bu çok önemli arkadaşlar. Başka bir hareke gelmez. Son harekesi esre olur. Sayının tenvini düşer. Mesela selasetün diyorduk ya, oradaki selasetün dediğimizdeki tenvin düşer. Selasetü olur. Sayı ile sayılan arasında zıtlık vardır demişiz arkadaşlar kurallarına. Tabii ki bu 3 ile 10 arasındaki sayıları yapabilmek için isimlerin çoğul hallerini bilmemiz gerekiyor. Ben isimlerin çoğul hallerini daha önceki dil bilgisi derslerinde anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Ben yine de burada 3 ile 10 arasında sayılarda çoğullarda ne kullanırız? Sizin için kolaylık olsun diye yazdım arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Çoğullar 3'e ayrılıyor. Cemi müzekker, cemi müennes, bir de kuralsız çoğullar arkadaşlar. İsimlerde isimleri 3 ile 10 arasında kullanırken eğer cemi müzekkerse y'nun kullanırız. Cemi müennesse ismin sonuna elif t getiririz. Hatta harekesi de şurada gördüğünüz gibi çift esre. Eğer kuralsız çoğulsa ki bunlara arkadaşlar herhangi bir kalıbı yok. Sözlükten bakıp öğrenebilirsiniz. Direkt onların sonuna, yani kelimeyi kuralsız çoğulu yazıyorsunuz ve sonuna direkt arkadaşlar çift esre getiriyorsunuz. Hemen örneklerini hızlıca geçiyorum.
Örneklerine baktığımda 3 defter, 3 erkek öğretmen, E yazdım erkek, 3 bayan öğretmen demişim arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Önce ne gelecekti? 3 gelecekti. Defter kelimesini 1 ve 2 sayısında kullanmıştık. Defter kelimesi arkadaşlar müennes miydi, müzekker miydi? Müzekkerdi. Evet. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Sayımızın zıttını kullanacağız. Yani şuradan gözüküyor sanırım. Selasetü. Defterin çoğulu arkadaşlar defatirdir. Sözlükten bakabilirsiniz. Bu düzensiz çoğul, kuralsız çoğul. Herhangi bir kuralı yok. O yüzden sonuna ek getirmedim. Sadece 3 ile 10 arasındaki sayıların kuralı şuydu. Son harekesi ne oluyordu arkadaşlar? Esre oluyordu. O yüzden harekesini şöyle esre yapıyoruz. Önemli olan bu kuralsız çoğul. Arkadaşlar önce sayı geliyor, sonra sayılan geliyor. Zıtlık vardır dedik. Bu neyin örneğiydi? Kuralsız çoğulun örneğiydi. Diğerine baktığımızda 3 erkek öğretmen. Zaten müzekker olduğunu belirtmişim arkadaşlar. Önce 3'ü yazacağım. Doğal olarak zıttı olacak. Hemen zıttını yazıyoruz. Sela, setü. Ne olacak arkadaşlar? Muallim kelimesi. Şimdi bu öğretmen kelimesi düzenli bir çoğuldur. O yüzden sonuna bir şey getirmem gerekiyor. Bir ek getirmem gerekiyor. Yukarıda bahsetmiştik. Müzekkerlerde sonuna yenun gelir diye. O yüzden arkadaşlar önce kelimemi yazıyorum, öğretmen kelimesini. Mualli, öğretmen muallimdir. Muallimdir. <laughs> Muallimine olacak. Sonuna yenun getiriyoruz arkadaşlar. Sığdıramadım. Bu şekilde kalıyor. Selasetü muallimine. Eğer cemi müzekkerse arkadaşlar ve düzenli çoğulsa sonuna şuradaki gibi yenun gelir. Bu da neyin örneğiydi? Cemi müzekker. Son olarak cemi müennesin örneğini verelim. 3 bayan öğretmen. Bayan öğretmen arkadaşlar müennes olduğu için sayıyı zıt yazıyoruz. Selasü. Bak selasün demiyorum. Şuradaki tenvin yok oldu. Selasü mualli. Ne gelecekti bunun sonuna düzenli çoğullarda? Hemen söylüyorsunuz arkadaşlar. Hatta pembişle yazalım. Muallimatin. Cemi müenneslerde de elif t geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekini getirdim ve sayımı oluşturdum. Bu da cemi müennesin Örneği de. 3 ile 10 arasındaki sayıların kullanımı da bu şekilde. Bütün çoğullara birer tane örnek verdim. Yine siz örneklerini çoğaltabilirsiniz. Anlamadığınız kısım olursa da arkadaşlar lütfen yorumlar kısmından benimle paylaşın. Hemen son olarak arkadaşlar 11, 12, 13, 19 sayıların kullanımına bakalım ve dersimizi bitirelim. 11, 12 sayısının kullanımına baktığımızda burada karşımıza arkadaşlar kural olarak önce sayı sonra sayılan gelir çıkıyor. Önce sayı kullanılacak. Yine 3 ile 10 arasında olduğu gibi. Sayılan tekil ve harekesi üstün olur demişiz arkadaşlar. Bu harekeler önemli ve sayılanın tekil olması. Mesela 3 ile 10 arasında sayılan çoğuldu. Ama 11-12 sayısında sayılan tekil ve harekesi nedir arkadaşlar? Üstün. 3 ile 10 arasında da esreydi. Sayılanla sayı arasında ne varmış arkadaşlar? Uyum varmış. Hızlıca örneklerine geçiyoruz. Örneklerine baktığımızda 4 tane örnek vermişiz arkadaşlar. 11 defter, 11 araba, 12 defter, 12 araba. İlk ikisi müzekker müennes, müzekker müennes olarak devam ediyor. Hemen örneklerini yapıyorum. Önce kim gelecekti arkadaşlar? Önce sayı gelecekti. Hemen sayıyı yazıyoruz. 11 sayısı müzekkerde nedir arkadaşlar? Cevap veriyorsunuz. Ehade, aşera, ehade, aşera. Defter neydi? Tekili gelecekti. Defter Türkçe'de kullandığımız defterdi. Harekesi ne olacak demiştik arkadaşlar? Hatırlayalım. Üstün olacaktı. Harekesini hemen defteren diye üstün yapıyoruz. Ehade aşera defteren. 11 arabaya geldiğimizde bu müennes bir sayı. O yüzden arkadaşlar müennes bir kelime. Sayının müennesini yazıyoruz. Hemen yazıyorum. İhda aşerate araba neydi? Aynı kelimeleri kullandım. Konuyu daha iyi anlayasınız. Seyyare ten olacak. Seyyare ten. Bu harekeleri unutmuyorsunuz arkadaşlar. 12 defter. Defter müzekker de artık öğrendiniz. 12 kelimesinin sayısının müzekkeri neydi arkadaşlar? Hemen söylüyorsunuz. İsna aşera Def, bunu niye böyle yazıyorsam her defasında. Defteren oldu. Son örneğimiz. Hatta şuraya bir tane elif getirirseniz daha şık olur. Kafanız karışmasın diye yazmadım. Benim kafada bayağı ağrıyor. Son örneğimiz. Araba kelimesi müennes. Sayının müennesini yazıyorum o yüzden. İsneta, aşerate, seyyare ne olacak? Ten. 11-12 sayısının kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Lütfen örneklerini siz çözümleyin. Daha fazla çözümlerseniz kalıcı olur. Ve son olarak arkadaşlar 13 ile 19 arasına bakalım. 13 ile 19 arasındaki sayıların kullanımına baktığımızda burada da yine önce sayı sonra sayılan geliyor. Sayılan tekil ve son harekesi üstün oluyor. Gördüğünüz gibi ilk iki kuralı ne ile alakalı arkadaşlar? 11-12 sayısıyla alakalı. Yani 11-12 sayısına benziyor. Son kuralımıza baktığımızda sayılan ile sayının birler basamağı cinsiyet bakımından zıt, onlar basamağı uyumlu olur. Bakın birler basamağı zıt, onlar basamağı uyumlu olur. Nasıl oluyormuş? Hemen örneklerine bakalım. 13 defter demişiz. Önce ne gelecek arkadaşlar? Sayı gelecek. Yani 13 sayısı gelecek. Hemen rengi değiştirelim. 13 sayısında arkadaşlar birler basamağı hangisi? Onlar basamağı hangisi? Biliyorsunuz. Arkadaşlar zıt olacak birler basamağı. Yani buradaki 3 kelimesi ne olacak arkadaşlar? Defter kelimesiyle zıt olacak. Şu şekilde. 3 sayısı neydi? Selase. Defter müzekker olduğu için sayımızı da zıttını yapıyoruz. Sela, S, T. Onlar basamağı uyumlu olacak. Aşera, defte ne olacaktı arkadaşlar? Harekemiz üstün olacaktı. Defteren. Bakın bu ikisi onlar basamağıyla sayılan uyumlu, birler basamağı zıt. 13 araba. Araba müennesti. Bütün örneklerde bu kelimeleri kullandım. Hemen müennes olduğu için arkadaşlar birler basamağını zıt yazıyoruz. Selase, aşerate, Seyyare ne olacak? Ten. Birler basamağı zıt, onlar basamağı uyumlu olacak arkadaşlar. 13 ile 19 sayıları için. Burada ben size iki tane örnek verdim. Son olarak videoyu bitirirken örnekleri gösterelim. Onları da kendiniz yapmaya çalışın. Bu 5 örneği de kendiniz yapın arkadaşlar. Her biriyle birler basamağı bir sayısıyla 3 ile 10 arası, 11, 12, 13, 19 arasıyla alakalı 5 tane örnek yazdım. Kendiniz çözümleyin arkadaşlar. Hatta benimle de paylaşabilirsiniz. 15 kalem, 15 bahçe, 6 Müslüman, 12 ev, 1 bahçe. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lütfen videoları izledikten sonra abone olmayı unutmayın ki daha fazla kitleye ulaşabilelim arkadaşlar. Tekrardan Allah'a emanet olun.